Günaydın. 17 Ocak 2021 oldu. Bugün göstermek istediğim şeyler bunlar. Salgın zaman başlamadan sonra evde paket yemekler almak, paket yemekler siparişleri daha çok fazla oldu. Ondan sonra evde yavaş yavaş böyle tek bir kere kullanmak mümkün çubuklar, kaşıklar, bıçaklar, çatallar ve mendil, peçeteler daha çok oldu. Bazen kullanıyorum tabii ki, böyle plastik poşet açıyorsam içinde mesela çatal, bıçak falan lazımsa kullanıyorum. Bunu kalıyor. Ama en son böyle mendil kullanıyorsam bunu atmak lazım. Bence bu tek bir kere kullanmak mümkün çatallar bunlar, bu set falan. Restoranda daha lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben bunları kullanmıyorum. Onun için kullanmamaya daha çok tercih ediyorum. Bunu bir dolapta tek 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 koyuyorum. Toplanıyorum. Sonra bunun gibi biraz çok oluyorsam ben restorana götürüyorum. Evet. Ben Güney Koreliyim artık. Ondan dolayı onun için çubuklar çok ve başka çatal, bıçaklar onlarda da var artık. Bunu özel bir poşete koyacağım ve bir restorana götüreceğim. Atmayacağım, kullanmayacağım. Böyle biliyorum galiba getiri yemek falan, yemek sepeti falan restorana. Ben bu tek bir kere kullanmak mümkünler almak istemiyorum. Onu söylemek mümkün diye öyle biliyorum. Eğer evde yemekleri yiyorsan bunları çek yapabilirsin ve böyle sadece tek bir kere kullanmak mümkünler. Bunlar, bu çubuklar almamaya çaba gösterebilirsin. Ben de öyle yapacağım. Tamam, bugün bu kadar. Eğer başka bir güzel fikir varsa, yani idea varsa altındaki yazabilirsin. Ben de beraber o kampanya falan, kampanya gibi beraber da etmek istiyorum.
Ve eğer benim Türkçe düzeltmek istiyorsan, bir şeyi yanlış söylediğim şeyler varsa o da altındaki yazabiliriz. Çok teşekkür ederim izlemek için. Mutlu günler ve sağlıklı olsun.